Merhabalar herkese. Ahu Karaduman ben. Medikal estetik uzmanı ve estetisyenim, uzman estetisyenim. Bağdat Caddesi'nde hem estetik adına bir güzellik merkezi hem de bir kliniğimiz var. Kliniğin kurucu ortağıyım. Estetik ve güzellik kısmında cihazlarla birlikte zayıflamaya ve cilde yönelik programlarımız var ve sonuç odaklı çalışıyoruz. Klinik katında da diyetisyenimiz, psikologumuz, plastik cerrahımızla birlikte yine sonuç odaklı tedaviler ve uygulamalar yapıyoruz. Aslında detoks denince akla hemen kilo vermek, hemen zayıflamak geliyor. Birçoğumuz böyle olduğunu düşünüyoruz. Ama aslında detoks vücudumuzu dinlendirmek bence en başta. Vücudumuzda gün içinde aldığımız öğünlerin miktarı ve neler yediğimiz çok çok önemli. Ve detoks yaparken de buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Detoks yaparken kullandığımız sebze, meyve ve bitkilerle birlikte yediklerimiz de çok çok önemli. Özellikle yoğun çalışanlar, içerisindeki etken maddeleri, bu bitkileri, sebzeleri, meyveleri bulmakta zorlanıyoruz. Bunları hazırlanmakta zorlanıyoruz aslında. Sabah kalktığımızda bu birçok maddeyi bulmak için aslında çok çaba sarf etmemiz ve bunları hazırlamak ve demlemek için çok zaman harcamamız gerekiyor. Ve hiçbirimizin aslında böyle bir zamanı yok. Zaten bizim için hazırlanmış ve emilimi yüksek oranda, hepsinin oranları var. İçerisinde minik bir kolajen de var. Ve detoksta kullandığımız 10 tane aslında etken madde var burada. Ve aslında bizim çok kolay bulamayacağımız bitkiler, sebzeler ve meyveler de var. Ananas var. Ananas biliyorsunuz ödem için vücudumuzun ihtiyacı ve ödem atmamızda çok faydalı bir meyve. Sonrasında enginar var, hindiba var, keçi sakalı var, kara hindiba var. Biz ne yapıyoruz? Her sabah kalkıyoruz, aç karnına detoksumuzu içiyoruz ve her gün düzenli kullandığımızda ödemimizin azaldığını, hafiflediğimizi, metabolizmamızın hızlandığını, selülitlerimizin azalmasına etkili olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla vücudunu dinlendirmek isteyen herkese, detoks yapmak ve kolayca detoksu hazırlamak isteyen herkese öneriyorum.